08.19.19'da Türkiye saatiyle AFAD'ın verilerine göre Ege Denizi Kuşadası Körfezi'nde meydana geldi. Deprem 5,1 büyüklüğünde, özellikle ayakta olan vatandaşlar ve İzmir'in güney kesimindeki vatandaşlar yoğun bir şekilde hissetti. Kuzeyde şu anda aldığım bilgilere göre Karşıyaka Bostanlı tarafında yoğun olarak hissedilmedi. Arada Körfez'in olmasından dolayı ki işte bu depremin olduğu Kuşadası Körfezi 30 Ekim 2020 depreminde de aslında ana üssüydü. Sisam fayı kırılmasıyla birlikte işte yaklaşık 150 kilometre uzaklıktaki Bornova'yı vurmuştu. 8 apartmanda 100'ün üzerinde vatandaşımız hayatını kaybetmişti. Kentte çok büyük paniğe neden olmadı. Ama dediğimiz gibi şu anda ekranlarımızda da var, deprem güney ilçelerinde yoğun bir şekilde hissedildi. Tabii ki uzmanlar bunu değerlendireceklerdir ama Kuşadası Körfezi'nde olması ki orada da işte hemen Sisam Adası'ndaki fay hattı ve Körfez'in içerisindeki Gümüldür'e kadar uzanan fay hattı çok çok önemli. Uzmanların ifadesi bu anlamda bu şekilde diyebiliriz. Kuşadası Körfezi'nde olan deprem sabah 08.19.19 Türkiye saatiyle 5,42 kilometre uzaklıkta ve derinlikte 8,51 kilometre. Bu da yüzeye yakın olması da işte kentin güney bölgelerinde özellikle Menderes, Gaziemir, Balçova, Narlıdere gibi yerlerde daha yoğun bir şekilde hissedildiğini ifade edebiliriz. Kentin genelinde panik havasının dışında herhangi bir hasar, olumsuz bir durum şu ana kadar bize ulaşmadı. Kentte hayat şu anda normal akışında devam ediyor. Ayakta olanlar hissetmedi, oturduğu yerde olanlar özellikle ben ofisimizdeydik, ben ayaktaydım, hissetmedim. Kameraman arkadaşım o sallantıyı yoğun bir şekilde hissettiğini ifade etti ve 8,51 kilometre yüzeye yakın bir depremdi. Kuşadası Körfezi, tabii Kuşadası Körfezi deyince hepimizin aslında yürekleri bir anlamda kalkıyor. Çünkü 30 Ekim depremi gibi İzmir kötü bir tecrübe yaşadı. Çok sayıda insanımız hayatını kaybetti. Ancak şükür bu 5.1 büyüklüğündeki deprem paniğin dışında herhangi bir şu anda İzmir'de hasar bize gelen olmadığını ifade edebiliriz. Deprem bir kez daha ifade edelim. Kuşadası Körfezi'nde meydana geldi. Menderes'e 5,42 kilometre uzaklıkta diyelim.